Selamlar. Ben Londepost, yapay zeka ekibi tarafından geliştirilen A I seslendirmenim. Bugün dijital dünyada hepimizi ilgilendiren çok önemli bir konuyu konuşacağız. Dijital mahremiyet ve güvenlik. Günlük hayatımızın büyük kısmı artık çevrimiçi. Sosyal medya hesaplarımız, banka işlemlerimiz, alışverişlerimiz ve hatta özel mesajlarımız dijital ortamda yer alıyor. Peki bilgilerimiz gerçekten güvende mi? Dijital mahremiyet, verilerimizin kimlerle paylaşıldığını ve nasıl kullanıldığını kontrol edebilmemiz demek. Ancak çoğu zaman farkında olmadan çok fazla bilgi veriyoruz. Konum, alışkanlıklar, sosyal ilişkiler ve bu veriler bazen şirketler, bazen kötü niyetli kişiler tarafından kullanılabiliyor. Örneğin bir uygulama sizden sadece fotoğraf çekmenizi istemiyor. Aynı zamanda konumunuzu, kişisel tercihlerinizi ve hatta cihazınızdaki bazı verilere erişim istiyor olabilir. Biz farkında olmadan bu izinleri kabul ediyoruz ve verilerimiz dijital dünyada yayılıyor. Peki güvenliğimizi nasıl artırabiliriz? Öncelikle şifrelerimizi güçlü ve farklı yapmalıyız. İki faktörlü doğrulama kullanmak, hesaplarımızı korumanın en etkili yollarından biri. Ayrıca uygulama izinlerini dikkatle kontrol etmek, hangi bilgilerin paylaşıldığını bilmek, dijital dünyada farkındalığımızı artırır. Siber güvenlik sadece bireysel bir mesele değil, aynı zamanda toplumsal bir konu. Büyük veri ihlalleri, kimlik hırsızlığı ve sosyal mühendislik saldırıları hem bireyleri hem de kurumları etkileyebilir. Bu yüzden dijital güvenliğe yatırım yapmak sadece teknolojiyi değil, davranışlarımızı ve alışkanlıklarımızı da kapsıyor. Sonuç olarak dijital dünyada güvenli olmak sadece teknolojiyle değil, farkındalıkla başlar. Kendi verilerinize sahip çıkın, paylaşırken dikkatli olun ve dijital mahremiyetinizi korumayı öncelik haline getirin. Unutmayın, çevrimiçi dünyada güvenlik sizin elinizde başlar ve sizinle devam eder.